Merhaba kıymetli dostlar, özellikle güneşi ya da yükseleni terazi olanlar. Bugün sizler için çok özel bir içerik hazırladım. iki bin yirmi altı yılı sizin ilişkilerinizde, kariyerinizde ve kişisel yolculuğunuzda adeta bir dönüm noktası niteliğinde olacak. Birçok gezegen, özellikle de nesilleri etkileyen yavaş hareket eden dev gezegenler, hayatınızın en önemli alanlarına transit yapacak. Bu geçişler bazılarınız için rüya gibi bir aşkın başlangıcı, bazılarınız içinse uzun süredir beklediğiniz bir hayalin gerçek olması anlamına gelebilir. Ancak aynı zamanda net görmeniz ve sağlam adımlar atmanız gereken dersler de içeriyor. Hazırsanız gelin iki bin yirmi altının size neler getireceğine birlikte bakalım. Unutmayın, burada anlatacaklarım genel etkiler. Kişisel doğum haritanızdaki yerleşimler bu süreçleri nasıl deneyimleyeceğinizi şekillendirecek anahtardır. yirmi altı Ocak iki bin yirmi altı. Hayatınızın ilişkiler ve ortaklıklar evi olan yedi evinize hayaller ve sınırları belirsizleştiren Neptün'ün uzun soluklu yolculuğu başlıyor. Koç burcundaki bu transit yaklaşık on üç yıl sürecek. Bu, ilişkiler konusunda size bırakmayı ve gerçeği görmeyi öğretecek uzun bir döngünün ilk adımı. Partnerinizde ya da iş ortağınızda gözden kaçırdığınız detayları fark etmeye başlayabilirsiniz. Belki de onu daha derinden anlamanızı sağlayacak manevi bir bağ gelişecek aranızda. Ancak dikkat! Bu enerji, özellikle ilişkinizin ilk yıllarındaysanız, karşınızdakini idealize etmenize ve gerçekçi olmayan beklentilere girmenize de neden olabilir. Sanki bir peri masalındaymışsınız gibi hissedebilir, partnerinizin tüm kusurlarını görmezden gelebilirsiniz. Bu dönemde tanıştığınız biri, size fazlasıyla kurtarılması gereken biri ya da ulaşılmaz bir ideali anımsatabilir. İlişkilerde sınırları net çizmek ve gerçeklerden kaçmamak, hayal kırıklığı yaşamamak için altın kuralınız olmalı. Ayrıca bu transit resmi anlaşmalar, sözleşmeler ve ortaklıklar için de sisli bir dönem anlamına geliyor. İmza atacağınız hiçbir belgeyi sonuna kadar okumadan, detaylarını anlamadan ve gerekirse bir uzmana danışmadan onaylamayın. Karşı tarafın niyetleri net olmayabilir ya da siz merhametiniz nedeniyle kendinizi istemediğiniz bir anlaşmanın içinde bulabilirsiniz. Neptün aynı zamanda sanat, spiritüalizm, sağlık ve denizcilik gibi alanları temsil eder. Yeni tanışacağınız kişiler bu sektörlerden gelebilir veya ilişkiniz bu konular etrafında şekillenebilir. on dört Şubat iki bin yirmi altı. Neptün'ün getirdiği sis perdesini aralayacak en önemli gezegen olan Satürn, yedi evinize giriyor ve yaklaşık iki virgül elli yıl burada kalacak. İşte bu, ilişkilerinize gerçeklik ve sorumluluk getirecek zaman. Satürn burada, Neptün'ün aksine her şeyi netleştirmek, sınırları çizmek ve yapılandırmak ister. Eğer ilişkiniz sağlam temellere dayanıyorsa, bu dönemde nişan, evlilik gibi ciddi adımlar atabilir, ilişkinizi resmileştirebilirsiniz. Partnerinizle ilgili üstlenmeniz gereken yeni sorumluluklar, örneğin onun sağlığı, kariyerindeki bir değişim gibi gündeme gelebilir. Ancak Satürn aynı zamanda sınav ve sonuçları temsil eder. Uzun süredir sorunlu olan bir ilişki veya ortaklık bu dönemde sona erebilir. Yüzleşmekten kaçtığınız gerçekler bir bir ortaya dökülecek ve artık görmezden gelmek mümkün olmayacak. Bu, acı da verse sizi daha güçlü ve ne istediğini bilen biri haline getirecek bir arınma sürecidir. Kendinize ben gerçekten nasıl bir ilişki istiyorum sorusunu sormanın tam zamanı.
İş ortaklıklarınızda da yasal süreçler, sorumluluklar ve taahhütler ön plana çıkacak. Satürn'ün bu geçişi size ilişkilerde dürüstlüğün ve sadakatin ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha hatırlatacak. Açık düşmanlarınızla ilgili de zorlayıcı süreçler yaşayabilirsiniz, ancak adil bir çözüme ulaşma şansınız yüksek. on yedi Şubat iki bin yirmi altı. Yılın belki de en heyecan verici olaylarından biriyle karşı karşıyayız. Beş evinizde Kova burcunda bir güneş tutulması yaşanacak. Tutulmalar güçlü başlangıçlardır ve bu tam da aşk, yaratıcılık, çocuklar ve eğlence evinizde gerçekleşiyor. Tutulmanın etkilerini Ocak ayının son haftalarından itibaren hissetmeye başlayabilirsiniz. Özellikle bekar teraziler için bu tutulma, yepyeni, sıra dışı ve son derece çekici bir aşkın kapılarını aralayabilir. Tanışma çok hızlı ve beklenmedik bir şekilde, belki bir sosyal etkinlikte, bir dost meclisinde ya da online bir platformda gerçekleşebilir. Karşınıza çıkan kişi, geleneksel kalıplara sığmayan, özgür ruhlu ve zeki biri olabilir. İlişkisi olanlar içinse bu tutulma, ilişkiyi daha ileri bir aşamaya taşıma isteği uyandırabilir. Evlilik teklifi, nişan veya hamilelik haberleri gündeme gelebilir. Beş ev aynı zamanda yaratıcı projelerinizi ve hobilerinizi temsil eder. Uzun zamandır aklınızda olan bir sanat projesine başlamak, bir kursa yazılmak veya bir hobinizi gelir kapısına dönüştürmek için mükemmel bir zaman. Kendinizi ifade etmekten, şans oyunlarından veya borsadan da olumlu haberler alabilirsiniz. Kısacası hayattan keyif almanızı sağlayacak, kalbinizi heyecanla dolduracak yepyeni bir sayfa açılıyor. üç Mart iki bin yirmi altı. Başak Burcu'nda on iki evinizde gerçekleşecek bir ay tutulmasıyla bazı şeyleri geride bırakma vakti geliyor. Ay tutulmaları güçlü sonlanmaları temsil eder ve on iki ev geçmiş, gizli düşmanlar, içsel hesaplaşmalar ve ruhsal arınma ile ilgilidir. Bu tutulma, siz farkında olmadan içinizde taşıdığınız bazı yükleri, geçmişten gelen kırgınlıkları veya size görünmez bir zarar veren durumları temizlemeniz için bir fırsat sunacak. Geçmişte arkanızdan iş çeviren, size kötülük yapan biriyle ilgili gerçekler su yüzüne çıkabilir. Bu, sizi üzecek ama aynı zamanda özgürleştirecek bir süreç. Ruhsal ve fiziksel sağlığınıza odaklanmak için de harika bir dönem. Kronik bir rahatsızlığınız varsa doğru teşhis ve tedaviye ulaşabilir, eski bir alışkanlığınızdan kurtulabilirsiniz. Kendinizle baş başa kalıp meditasyon yapmak, terapi almak veya sadece dinlenmek size iyi gelecek. Bu tutulma sizi uzun süredir yoran bir döngüyü kapatıp ruhunuzu hafifletmek için adeta ilahi bir müdahale gibi düşünün. Kabullenmek ve bırakmak bu dönemin anahtar kelimeleri olacak. yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi altı. Özgürlük gezegeni Uranüs, dokuzuncu evinize İkizler Burcu'na giriyor ve yaklaşık yedi yıl burada kalacak. Bu, ufkunuzu genişletecek, sizi bildiğiniz her şeyin dışına çıkmaya teşvik edecek muhteşem bir transit. dokuzuncu ev, yüksek öğrenim, yabancı kültürler, uzun seyahatler, felsefe ve kişisel inanç sistemlerinizle ilgilidir. Uranüs burada hayatınıza ani ve beklenmedik şekilde giren seyahat fırsatları getirebilir. Belki bir anda bir dil öğrenmeye karar verip o dilin konuşulduğu bir ülkeye taşınabilirsiniz. Üniversite okuyorsanız bölüm değiştirmek, yurt dışında eğitim almak gibi radikal kararlar alabilirsiniz. Zihinsel kalıplarınız kırılacak, daha önce hiç düşünmediğiniz fikirlere açık hale geleceksiniz. Bu dönemde tanışacağınız insanlar size hayata dair yepyeni pencereler açacak. Yıllardır savunduğunuz bir düşünceyi bile sorgulayabilir, ondan özgürce vazgeçebilirsiniz. Rutininizin dışına çıkmaktan, sıra dışı deneyimler yaşamaktan korkmayın. Uranüs sizi, sizi sınırlayan her şeyden özgürleştirmek istiyor. on iki Ağustos iki bin yirmi altı. on birinci evinizde Aslan Burcu'nda bir güneş tutulması daha yaşanacak. Bu ev, dostlukları, sosyal çevreyi, hayallerinizi ve umutlarınızı temsil eder. Güneş tutulması burada, özellikle geçmişte kurduğunuz bir hayalin veya yarıda kalan bir projenin yeniden canlanması anlamına gelebilir. Eski bir arkadaşınızla yeniden bağlantı kurup beraber yeni bir işe girişebilirsiniz. Üniversite yıllarından bir dostunuz size kariyerinizde beklenmedik bir kapı aralayabilir. Sosyal medya üzerinden yürüttüğünüz bir iş veya bir grup projesi büyük bir ivme kazanabilir. Toplumsal bir amaç uğruna çalıştığınız bir dernek veya vakıfta daha aktif ve lider bir rol üstlenebilirsiniz. Bu tutulma aynı zamanda kadersel bir buluşmaya da işaret ediyor. Sosyal çevrenize katılacak yeni biri hayatınızı değiştirecek bir etki yaratabilir. Teknoloji, bilim veya sanatla ilgili gruplara dahil olmak size inanılmaz fırsatlar getirebilir. Büyük hayaller kurmaktan asla vazgeçmeyin. Çünkü evren onları gerçekleştirmeniz için size yardım ediyor. yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi altı. Balık burcunda altıncı evinizde gerçekleşecek bir ay tutulması günlük rutininizde ve iş hayatınızda önemli bir değişikliğin sinyalini veriyor. altıncı ev, işinizi, çalışma koşullarınızı, sağlık rutinlerinizi ve hizmet aldığınız, eşe verdiğiniz kişileri temsil eder. Bu tutulma, mevcut işinizde bir bölümün sona erdiğini gösterebilir. Belki bir projeyi tamamlıyorsunuz, departman değiştiriyorsunuz ya da tamamen farklı bir işe geçiş yapıyorsunuz. İş arkadaşlarınızdan birinin ayrılması veya ekibinize yeni birinin katılması söz konusu olabilir. Sağlıkla ilgili konular da gündeminizde olacak. Uzun süredir ertelediğiniz bir check-up'ı yaptırmak, beslenme düzeninizi değiştirmek veya spor rutinine başlamak için ideal bir zaman. Eski, size iyi gelmeyen alışkanlıkları terk etmek, bedeninizi ve zihninizi yenilemek anlamına geliyor. Evcil hayvanınızla ilgili bir dönem, örneğin bir tedavi süreci sonlanabilir. Bu tutulma size düzen konusunda esnek olmayı öğretecek. Değişim kaçınılmaz, ancak bu değişim sizi daha sağlıklı ve dengeli bir yaşama taşıyacak. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, iki bin yirmi altı yılı sizler için dengeleri yeniden kurmak, ilişkilerde netleşmek ve kişisel özgürlük alanınızı genişletmekle ilgili bir yıl olacak. Neptün ve Satürn'ün yedi evinizdeki dansı size hem rüyaların hem de gerçeklerin ilişkilerdeki yerini gösterecek. Tutulmalar ise aşkta, sosyal hayatta ve günlük rutininizde sizi harekete geçirecek sürpriz kapılar açacak. Uranüs'ün etkisiyle ufkunuz genişleyecek, belki de hayatınızın en renkli maceralarına yelken açacaksınız.
Unutmayın, zorlu transitler sizi güçlendirmek, keyifliler ise size ilham vermek için var. Kendi iç sesinize ve sezgilerinize güvenin. Bu yıl sizin için yepyeni bir denge ve uyum yaratma yılı olsun. Herkese şimdiden harika bir iki bin yirmi altı diliyorum. Bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve düşüncelerinizi aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. Sizlerin desteği benim için çok değerli. Yeni videolarda görüşmek üzere sevgili teraziler.